Selamlar değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Evrimli büyücü vermişken bir kullanayım istedim. Gerçi daha on dört. Ya bıktım bu kartların düşük olmasından da. Neyse hadi bakalım. Belçikalı arkadaş mı gelmiş? Belgian yazıyor. Belgian adults, yani yetişkin. Belçika yetişkinleriymiş bunlar. Fark etmez. Bizim için her yol Ankara. Ankara ne ya? Ben Ankaralı da değilim ha. Neyse. Şöyle bir kafasına vursak. Sıçra lan. Koş lan. Aslanım ya. Sen özelliğini kullanmayacağım. Tosun. Bak şimdi. Kullandık şimdi. Gayet de güzel oldu. Ah be, öldü ya. Öldü canım kardeşim, öldü ya. Bak kardeş gibi severim ben. Prensi sev gitti ya. Ne var elinde? Allah, doğru ya. Korumalar vardı. Çevir şunu maymuna. Domuza mı çeviriyorsun sen bilirsin. Ben maymun istiyordum ama. Tamam. Şu an için bakalım durumumuza. üç bine indirmişiz. O üç bin dört yüze indirmiş. Durum sıkıntılı değil. Tamam. Şöyle bir büyücü kullanmak istiyorum. Büyücü niye kullandım? Evrimi dönsün. Abi şuradan bir mega kullanmak istiyorum. Biraz geç kullandım, farkındayım. Ama bir defa vurabilir bence. İkinciyi vuramaz. Büyücü yalnız gitti ya. Tüh. Kötü oldu. Abi şöyle bir ortaya bir cadı yerleştirmek istiyorum. Tamam cadı. Cadı sola bak. Sağa vuruyorlar. Bak dikkat et kardeşim. Abi şöyle bir altın şövalye. Çok iyi. Hadi cadı. Cadı öldü. Hii. Cadı öldü lan. Bunu da özelliğini kullanmadık. Gerek de kalmadıydı zaten de. Ne olacak bu durum? Allah. Abi kor Allah. Dur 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 dur. Şimdi iş başa düştü. Tamam. Abi buraya şey kullanacağım. Oo, çok iyi değil mi? Korumalar kullanır mı orada? Kullansın. Korumalar da kullansın. Yapacak bir şey yok. Çok iyi. Aa ölme diyordum. Yaşlı cadı öldü be. Çok iyi. Oo, bin iki yüze düşürdük ya. Çok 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 iyi. bin yüze kadar indirdik. Abi şöyle kullanmak istiyorum müsaadenle. Ben müsaade isteyen bir insanım biliyorsunuz. Hayalet dön. Biliyorum elinde bir sürü şey olduğunu ama ben yine de bunları kullanmak istiyorum. Bakalım. Abi yaşlı cadıyı kullandım. Belki maymuna çevirir. Ah, izin vermedi şey ya büyücü. Maymuna çevirecektim ne güzel.
Güzel. Şu an dokuz yüz hasar öndeyiz. Yalnız e, şeyini gönderecek biliyorum. Domuz binicisini yollayacak. Yollasın. Aa, buradan yolladı. Sıkıntı yok. Kardeşim biz her yerden bekliyorduk seni. Sıkıntı yok. Abi önüne şey koydum. Cadım ölmesin. Cadım ölürse çok sinirleniyorum. Üzülüyorum da aynı zamanda. Bak cadı ölüyor mu sen gene? Cadıyı mı öldürdün sen? Ya çok yaramazsın ya. Bak ya. Hepsini öldürdüler ya. Abi ben niye koydum şunu şuraya ya? Ah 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 ah. Aklım aklım. Ben sana yanarım. Body body de. Kardeşim. Şöyle cadı koyacağım ya buraya. Şey orayı alır komple. Abi şöyle bir şey koymak istiyorum. Şöyle iki tane can, cengaver. Abi koşun. Koşun kurban olayım koşun. Koşun lan. Çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyisiniz. Cengaversiniz. Bak cadı ölürse bu sefer bozuşuruz bak. Çok sinirlendim bak. Dogittan. Lan vursana. Ne koşuyorsun peşinden? Aldık be maçı. Güzel maçtı ha. Güzel maçtı. Güzel maçtı. Hadi bakalım. Bir daha oynayalım mı ya? Hadi bir daha oynayalım. Kısa video çekecektim de beş dakika olmuş. Videonun yarısını kesersen tadı kaçıyor. Biz bir daha oynayalım ya. İzlenmiyor biliyorum uzun videolar ama ne olsun. Yapacak bir şey yok ya. İzlenmesin. Varsın izlenmesin. Biz kendimiz izleriz otururuz. Ne yapayım? Üzücü ama. Gelin bakalım gelin. Hadi. Hadi hevesinizi aldınız mı? Bak bir dahakine öyle bir şey yapamazsınız. Söyleyeyim. Ne lan bu? Abo. Abi bu ne? Bir sürü iksir de kullandın yalnız. Onu da görmedim sanma. Çok iyi. Hadi hadi vur biraz kardeşim şeye. Vuramaz mısın? Tüh. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. O halde varım. Ama abi ne yapacağız biz böyle habire küçük küçük şeylerle vurup duruyorlar. O ne lan? Biz bittik ha. Bak. Vuramadın mı? Bir defa. İyi gene eşit sayılırız ya. Habire gönderip gönderip duvar yıkıcıları gönderiyorsun ya. Ayıp ya. Oo, evrimli gelecek değil mi? Hmm, ne yapabiliriz?
Abi gamingmiş bu ya. Biz gamingle nasıl başa çıkacağız abi? Gaming adam bizi var ya dümdüz eder, dümdüz. Biz gaminglere başa çıkamayız abi. Gaming olmasaydın olurdu bak. Bak domuzlar arkada bırak, bırak, bilerek gönderdim. Domuzlar ölmesin abi. Domuzlar candır. Aa şey nasıl öldü? Onun dartı vardı sanki az önce göz, gördüm ben gözümle. Aha. Aha. Yakaladık vallahi adamı. Vallahi yakaladık. Çok pis yakaladık abi. Abi prens zamanı. Showtime. Gerçi o büyücünün kelimesiydi değil mi? Oo vurduk vallahi. Bir daha. Çok iyi değil mi? Tamam. Şimdi boss haydut için. Lan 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 şaka yaptım, şaka şaka. Çok yakın koydum, çok yakın. Cadıya zarar vermeyin. Oh iyi bari. Abi şöyle altın. Şöyle hayalet. Şöyle bir şeyler gönderdim ben size. İyi. Onun özelliğini kullanmayacağım. Bak ana kuleye saldırmaya karar verdim abi. Çok pis saldıracağım hem de. Lan, lan altın şövalye ne oldu? Öldü mü? Ben niye görmedim? Ben o ara prense bakıyordum ya. Tüh. Abi sen bittin ya. iki bin yüze düşürdük değil mi? Şöyle git abi sen. Cansın. Ana kuleye göz diktim abi ben. Hiç şansın yok senin. Kusura bakma. Evet be. Ne aldık ha? Real meal. Evet be koçum. Kim tutar seni? Kim tutar? Yenince de böyle mi diyeceğiz bakalım. <laughs> Javier. Oo kanki ya, Javier bu ya. Tamam ya. Javier'se sıkıntı yok. Al kardeşim oyun senin. Javier kim lan? Abi hiç tanımıyorum. Mega hazırda bekliyor ona göre bak. Üç kağıt yapma. Bu gelen bir şey yapamaz. Tamam onu biliyoruz. Abi prens yolladım. Elinde bilmiyorum şu an. Her an büyücüm hazır. Hatta hemen hazır büyücüm. Büyücüm hazır. Ya hazır değildi. Şaka yaptım büyücü. Lan bu kadar kızmasaydın ya. Abi adam çok sinirli çıktı ya. Ekvadorlu kardeş. Bak güneş size dik vuruyor. Ben biliyorum. Dik açıdan vuruyor. Öyle dedilerdi. Öyle değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Dik açıdan vurmuyor mu kardeşim size? Bak şunu kullanacağım abi şimdi. Şeyin de yok. Korumaların da yok. Kullanacağım, söyleyeyim de sen bilirsin yine de. Çok iyi sıçradı. O buz var ya, buz bir, bir şey yaramadı, kusura bakma. Ağzımı bozacaktım. Tuvalette olan bir şeyle alakalı. Ama sustum.
Allah. Abi Mega sana ihtiyacım var. I need you Mega. I need you Mega. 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 Megatron. Değil tabii ki. Mega Şövalye. Hadi be. Mega bak kuleye alıyorlar abim. Ama sen bilirsin yine de. Söyleyeyim de ben. Korumalar var. Korumalar için cadı koydum. Helal be. Helal Mega'ya bak. Yıldırımı da yerim. Adamın kulesinde alırım dedi ya. Aldı. Kuleyi aldı. Mega kuleyi aldı. Evet. Özürlü taklidini geçtikten sonra cadımız ve büyücümüz action on numara beş yıldız. Elinde yıldırımı da yok. Şimdi sen bittin kardeş. U A geliyor şimdi. Sana geliyor, haberin olsun. Sen bilirsin yine de. Abi Megam çıktı piyasaya, haberin olsun, söyleyeyim de sen gene de. Hii! Şaka lan şaka. Mega kim? Mega kim? Abi şaka yapıyorum bak, bana böyle şeylerle gelme, kurban olayım gelme. Ben korkak adamım bak. Ben ciddi değilim bak. Lan lan ne yapıyorsun sen? Allah Allah. Oo, büyücümüz ne attı? İkinciyi de attı. Fark ettiniz mi? Bir domuzcuk, iki domuzcuk, üç domuzcuk birbirine ne demiş? Gel gidelim karşı kuleye vuralım demiş. Ne diyecek? Ben de bilmiyorum. Oo çok iyi. Bir domuzcuk daha çıktı. Meydana her biri birbirinden ferdana. Hadi bakayım. Abi bak bir şey söyleyeceğim sana. U on. Sana ben çarpacağım söyleyeyim de. İki tane çarpmaya yedin bak söyleyeyim. Çok iyi. Çok iyi aldık boss fight'ı. Kardeş. Söyleyeyim de ben öndeyim şeyde. Hasarda ben öndeyim. Söyleyeyim sana. Gene de sen bilirsin. Şu büyücüsünü bir alak şunun. Abi cadı. En güzeli cadıdır burada. Abi büyücü var ya buradan ne iş yapacak biliyor musun? Çok iyi değil mi? Abo büyücüye bak. Evet be. Ekvadorlu. Güneş dik vursun kafandan kardeş. Javier. Cavırladım seni. Hadi bakayım. Yavru. Git. Evet. Javier'i de yendik. Böylece güzel bir video çıkarttık ortaya. Şu bağışlarımızı da yapalım. Bedava evrimli büyücü. Beleş. Beleş. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.